Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte VS videomuz vardı. Bir önceki videoda söylemiştik. O videoyu şu anda çekiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle hemen zaman kaybetmeden başlayalım diyorum. Az önce bir videomuzu çekmiştik. 15 dakika falan olmuştu. Ve teşekkürler sağ olsun. Benim bir amcaoğlum var. Aradı adam. Aradı. Video çöp. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Arabalar yine bırakmıyor peşimizi.
Daha yeni de en azından az araba geldiydi ya.
Aynen öyle. Az önce çok şansa bağlı az araba geldi.
Başladı.
Demek ki adamlar başladı. At lan at. At öldür öldür at. At he. Tamam hadi al.
<laughs> Sen çekmiştin ya, ben de çektim sıktım.
Ben daha yeni çekiyordum. Push.
<laughs>
Tamam lan bittin oğlum sen bekle.
Hadi lan hadi. <laughs>
Hadi.
Hareket niye etmiyorum?
Bana ne oğlum, beni ilgilendirir mi?
Elimde olan bir şey değil yani. Karakter hareket etmiyor. Basıyorum gitmiyor. Bak gene unuttum. Büyülü altın elma alaydık gene. Keşke. O hızlandın ya.
Oyunun cırkını çıkartma. Bak yine açıksın. Yine yese ekranıma bakıyorsun değil mi diyecek.
Yok oğlum daha yeni ama öyle bir zıpladım ki.
Kralın gibi zıpla istersen. Bana ne? Seni ilgilendirecek bir durum. Niye hemen sağ tarafa geçmedin sen? Aynı yerinde bekledin. Sağ tarafa geçseydin o ok sendeydi. Buradayım bebeğim hadi. Biraz kalkanın canını azalt ya.
Yedin mi onu?
Asla. Hadi. Değer. Oo çok oradan gitti. Değmedi mi? Hayır. Değme. Oha lan oraya gitti.
Oğlum bak oyun bende öyle bir laglı ki ok benden sonra geliyor. Senin okun görükmedi bile.
<laughs>
Öyle söyleyeyim yani bak o kadar.
Görükünce zaten yemiş oluyorsun.
Hani okun böyle gelirken görüyorsun ya. Ok gelirken bak şimdi. Şöyle sıkarken görüyorsun ya bir şey geliyor. Bak okum yeni gitti. Hani görüyorsun ya bir şey.
Hı.
Onu görmedim. Direkt yedim.
Yüksekliği tam ayarladım arkadaşlar şu anda. Yüksekliği ayarladı ama şey ayarlı değil. Sağ sol. Sağ sol ayarlarsam kendim ayarlamam lazım onu da.
Evet.
O yüzden bazı oklar tam gitmiyor. Ve sona kadar çekmem lazım. Demedi. Şöyle ayarlasam.
İki tane ok sıktım.
Oha!
Arka arkaya gittiler.
Kayanın arkasından vurdun ha sen ben taşın arkasından.
Haberim var.
Nasıl oluyor o?
Hesap.
Oy, şansı gördün mü? Sıktım. Kapattım, tam geldi kalkana değdi. Hadi değmedi.
Okum yeni gidiyor.
Ölmemiz lazım ha biliyorsun.
Evet.
İkimizden birisinin.
Ama böyle olmayacak gibi yakın temas yapak ya.
Ya da gel kalkanları çıkartak, bana uyar kalkan çıkartmak.
Ya kalkanlar çıkarsak bir şey değişmez. Gene pusarız da.
En azından tek yeriz. Yine kalkan dursun, şey zırhları çıkartak.
Tam çıkar. Ben çıkarıyorum. Hazırları.
Hı hı.
Tamam.
Aldım ben. Kattım hepsini.
Oo, at, vuran kazanıyor o zaman.
Çok büyük bir ihtimalle. Tek vermiş tek şans. Hayır. Çünkü çok uzadı abi.
Yoksa ölmeyeceğiz. Sabahtan beri ben seni 100 kere Aynen ya, hiç ölmüyoruz.
Ben ölürüz diye tahmin ettiydim.
Muhtemelen bir yarım saat dövüşecektik. Biz video 10 dakika olsun dedik. Muhtemelen yarım saat dövüşecektik bu şekilde. Uy.
Geçmiş olsun. Devam edek. 3'te bitsin istersen.
Tamam. Arkadaşlar videodan önce demişti sen öl demişti, ben ondan öldüm. <laughs> Yoksa ölmem, siz biliyorsunuz.
%1 milyon iftira. Geçmiş olsun. Ayarladım artık oğlum. Bittin.
Oo, sen yerleşmişsin hadi.
Değmedi mi o?
Dibimde şu an.
Hayır.
<laughs> Bir geriye uçuşum var bak, burada durdum.
Kalkan mı kurtardı onu?
Burada durmasam aşağı düşüp ölecektim.
İki kere düşüyordu arkadaşlar. Bakın şu anda 4-0 olmuştu yani skor.
Oh.
Yani hemen hemen.
Huh.
3 olan kazanıyor değil mi?
Evet. Sen aşağıda mısın?
Bu riski almam hiç doğru değil ama. Oy! <laughs>
Ben kafamı çıkaramadım.
Çok ince abi.
Kafamı bile çıkarmadım. Rövanş istiyorum.
Adam rövanş istiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Neyse uzasın biraz. Kaç? 5 olsun. 5'ten sonra belki bir daha uzatırız.
<laughs> Canımız isterse.
Oy. Yemem lazımdı. Kalkan varken vuruyordun da şimdi vurdum bak. Sabahtan beri vuramıyordun. Kalkan varken vuruyordun. Taktik bum. Görünüyor mu ben şu anda? He?
Bilmem. Belki.
Oha lan ne biçim sekti.
Sen bir de ben düşün, ben daha yeni düşüp ölüyordum.
Oha lan ya, çok yukarıdan atıyordum. Şurada bir ayarımı yapıp sıkmam yok mu? Kastır.
3-3.
3 mü 4 mü?
3-3.
4-3 olması lazım herhalde.
Sen misin 4?
Yok sen diyorum sen.
Yok lan ben 3'üm.
Emin misin?
Evet.
Ben 3 yaptığımda 3-2 değil miydi? 3-1 miydi? Ha?
Hatırlamıyorum ki. 3-3 diye biliyorum ben. Sen bilin.
Neyse skoru sayanlar vardır elbet izleyicilerimizden.
Biz 3-3 diyek. Evet 4-3 oldu şu an. O rövanşı bana vermeyecektin.
Lan sistemi ayarlamış ki oğlum adam yani yapacak bir şey yok. Ölürsek de zaten yapacak bir şey yok. Ama o benim 3. vurduğum atış çok güzeldi. Geçmiş olsun diyelim. Arkaya da mı delik açmışım lan ben? Aynen arkaya da yapmışım. Psikopatlığa bak. Bir kere ismini göstersen bittin ya. Ha ben ayar yapmam için. Yoksun. Oha yeni gördüm.
Çok yüksekten gidiyorsun.
Bir dakika. Sen okuna bak. Aha.
Of, cana bak, cana bak. Oh, kalkanı kaldır, kalkanı kaldır.
Ölmüyor.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ama nasıl tek yemiyorsun?
Bilmiyorum.
Boyuna ok sallıyor.
Bekle, bekle, bekle. Aslında bu canla çıkıp yemem ve ölmem yok mu?
Hadi.
Oo, tam ayarlı. Ya bunu. Ya bunu koçum.
Hadi.
Ok çekti, beni bekliyor şu anda. Çok büyük bir ihtimal. Aha, attı, attı, attı. Bu avantaj lan, kaç içeri kaç. Aslında oku bırakıp kaçmam daha mantıklı da ben niyeyse. Kendi kendime heyecan yaratıyorum. Bu kadar da ince vuruş yapamazsın ya. Yapma. Çok güzelsin.
Önceki videoda öyle bir vuruşlarım var ki şeyde. O en son çektiğimiz Minecraft videosunda. Ama videodan önce.
Videoya başlamadan önce.
Evet, öyle bir vuruşlarım var ki. Gene aynı yere.
Aşağıya ne ara indin oğlum sen?
Gene aynı yere düştüm.
Kalkana mı değdi?
Ben kalkanın canını merak ediyorum. Yo, çok gitmemiş aslında.
Tamam, çok yakınım.
Neredesin?
Şu şekilde. Değdi mi? Yanında mı durdu? Yukarıya mı değiyor onlar?
Evet.
Yok lan, yukarıya değmiyor.
Biri yukarı, biri aşağı gitti.
Az önceki tam yanına geldi. Yan tarafındaki yere.
Geçmiş olsun bana.
Yine mi düştün?
Ben düşmek üzereyim.
<laughs>
Valla şöyle karakter derin bir nefes alsa, yani böyle nefes alma olsa aşağı düşerim direkt. O kadar. Nefes verirken aşağı düşerim. Çektim kalkanı.
Oy!
4-4 değil mi?
Of. 4-4 diyelim biz ona da. Bence 5-4 oldu da.
Ben mi yani?
Çok büyük bir ihtimalle. Bilmiyorum. Hadi oynayalım bakalım.
Ben de sana bir puanlık rövanş veriyorum.
6'dan mı bitsin o zaman?
Ananı sikeyim.
4-4 mü sayak yoksa şu anda 4-4 sayak 5 olan bitirsin, komple bitirek bence.
Ya 4-4 gidek işte ya. Tamam.
Yani son atan kazanır.
Tamam.
Ve ayarı kaçırdım ben şu anda. Geçmiş olsun. GG man.
Ben zaten öleceğim. Bu Alper ne kadar dengesiz bir çocuk.
Değiyor mu onlar? Nereye gidiyor veyahut da?
Böyle bir kaçış yok. Görmen lazım. Matrix oldum bildiğin ya.
Oy, geçmiş olsun. Sıktım, dönüp bakmadım, yedim. Arkadaşlar yani ne diyelim, yapacak bir şey yok.
Dostluk kazansın, dostluk dostluk.
Tamam.
Dur bir dakika, ben şuradan düştüğümde ölür müymüşüm onu deneyeceğim.
Bak şu şey, senin o kapı var ya, kapı. Aşağıda kapı var bir tane. Kapı için 2 blok.
İki canım kalıyormuş. Zaten sen oradan vurduğunda aşağı düşersem ölüyormuşum yani, o kadar.
Tamam bak hele.
Heh.
Şimdi hani canını topla sen. Tamam mı? Şu şeye gel. O iki kapı açık yer var ya. Ben de buraya çıkayım, buradan savaşak.
İlk kapı açık yer nere?
Yukarı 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 yukarı.
Yukarı.
Çık çık çık, ben sana bakıyorum şu anda. Çık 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 çık.
Çıktım.
Suluker kutusunun olduğu yere gir. Suluker kutusunun olduğu yere.
Girdim.
Heh, önünde bak iki blok boşluk var. Oradan kapatma orayı.
Bura.
Şey yapak. Mızrak.
Mızrak.
He. 3 2 5 başla.
Mızraklar ok gibi değil ya.
Çok derin gidiyor.
Gel. Heh. Çok geç geliyor. Bir de sadakat 3 var ya. Kalkan full kapalı mı full açık mı?
Oy dedi, şey yaptım. Yedim onu. Ben kalkan elimde benim şu anda.
Kalkan kapalı mı açık mı? Benim de elimde de kullanmıyorum. Üf, çok geç geliyor.
Değmen lazımdı. Yanına oturdu değil mi?
Duvara vurdum.
Yine ayar peşindeyim. Haydi aşağıya geldi. Full çektim. Yedin.
Ama yeter de
Kaç kalbin var?
daha 4 kalbim gitti.
Tamam, yemek hiç olmasın, bitirek.
Tamam.
Bunu yani bunu kim yenerse yensin, bitirek. Kılıca girsek mi?
Ya girek zaten kaç saniyemizi alacak.
Emin misin?
Evet.
Onda kaç kazanan olsun? Onda hızlı ya o.
Ya direkt tek maç.
O da tek maç.
He.
O zaman bir tek eğlenceli olan kılıç, yani uzun olan. Zaten bu video bayağı uzadı. Bunu ben yarısını kesmem lazım.
Biz 10 dakika demiştik de.
Şu anda 25 dakikayı gördük. Yani bu
Gene her zamanki gibi yarım saatlik video olacak.
Sanmam. Dur lan, ben açığa çıkmıyormuşum ha sabahtan beri. Oha.
Ben niye yer değiştirdim?
Zaten ayarlı değil mi oğlum, sık gitsin.
Dibime düşüyor.
Hadi ya lan, tam ayarlıyorum ama.
Ya topuğuna topuğuna sıkıyorum ya. Ha?
Heh, değdi bak.
Ha.
Çık şuraya. Hadi ya bak az önce böyle çapraz gidiyordu az bir şey. Tam üstüne atınca. Gitti, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Aşağı atla, aşağı aşağı. Aşağı gel vs.
Gel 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 aşağı. <laughs> Sen gelesiye benim iki kalbim inşallah dolar. Dur bakayım. Geçmiş olsun, gitti bu. Ya.
Bekle canımı doldur. Heh.
Baş giymeyek bence.
Şimdi zırh giyek ya. Oğlum tek atıyoruz, tek tek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tek atıyoruz tek.
Bir şey olmaz vallahi, bir şey olmaz.
Tamam.
Hızlı olur hem de, hızlı oyun olur.
Dur. Gördün mü sen benim ekranı?
Bakmadım.
Hareket bile etmedin, öldüm direkt.
Başlamadın mıydı da sen?
Aa.
İki tane vurdum ki ben.
Tamam işte. Bak şu şekildeydim. Senin kılıç sesin.
Giyek mi o zaman? Neleri giyek? Bir dakika.
Yok yok o şey değil.
He.
Oyun dondu oyun.
He tamam, hadi başla o zaman.
3, 2, 1.
Başla.
Ne yani kalkan çekince adam mı olmuş oluyor ne?
Gel bakayım aslan.
Evet.
Daha bir şey görmedin abi sen. Bilmem ne abi sen. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Oha, harbiden benden öyle aynısı. Basamadım. İleriye gidemedim.
What?
O ışınlandın.
Speed aç. Arkadaşlar Ertuğrul speed açtı. Garanti.
Gel oğlum, gel buraya.
Ölmedi. Yıkılmadı. Dur.
Gel buraya.
Bak gene aynısı oldu.
Yanarak öldün. Ben ellemedim.
Gene bak. Gene aynısı oluyor ya. Ya cihazda mı sorun diyeceğim ya da Minecraft'ta. Yok benim cihazımda sorun olmaz.
Oy. Tam önüne atlıydım. Gel buraya. Gel buraya aslan. Oy, geçerken yine yemedin. Az önce yemiştin geçerken. Ben gittim bu sefer, geçmiş olsun. Kaç kaç.
Gitmiyorum gitmiyorum. Bir kalbim kalıyor.
He,
Oh, <laughs> bende bir kalp kaldı.
Allah'tan gitmiyorsun. Neredesin lan?
3'te bitsin ya. Ananı avradın. Kim önce ölürse.
Ben öldüm. Sen?
Şimdi öldüm. Kaç kaç? 2-2 mi?
İkimiz de birer kere. He aynen 2-2. Bunu 3'te bitirek, fazla da uzamasın videomuz.
He. Kim bak bunu kim kazanırsa o kazanıyor, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum ya, yanma ya. Yemeğim full, inşallah benimki önce yanmaz. Vuruyorsun. Kim yanarsa demedin mi?
Evet. Kim yanarsa demedim. Kim yenerse yenerse.
Neyse boş ver, boş ver, boş ver.
Ya arkadaşlar şimdi Ertuğrul şeyi neydi, yenilmeyecek ya.
Yok oğlum ben şey dedim. Ben bilerek vurmadım, bekledim zaten. Cebime girdiğin kadar. Hadi bitirek, bekle.
Tamam. Hadi bakalım.
Oğlum sen şu kendi kostümünü git al ya.
Tamam, sıradaki bölümde alayım.
Telefonu değiştir. Telefonu değiştirdin değiştireli. Yani arkadaşlar bu arada bu kadar da tembellik olunmaz ya. Telefon değiştirdi değiştireli adam da bir şey yapamaz mı ya? Sen ne hantal adamsın? Neredesin sen?
Buradayım.
Sen ne hantal adamsın? Sen ne hantal, ne hantal? Sen ne hantal adamsın?
Sen kime ok sallıyorsun?
Sen.
Cadı sesi mi duydum? Bana mı öyle geldi?
Bilmiyorum. Motorcu Bey. Motorcu Bey efendi. Lütfen Bey efendi durur musun? Hadi gel bitirek şurada gel.
Tamam.
Geliyor mu ben mi aşağı indirim seni?
Geldim.
İlla diyor ki gel abi diyor, ben aşağı indir diyor.
Hadi bitirek.
Sıkarsan yaşatmam ki seni.
<laughs>
Bir de gelip benim kafaya düşüyormuş. Gülerim vallahi. Şöyle arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda üstümdeki kostüm gözükmüyor. Şu şekilde burada da gözükmüyor. Bunun sorunun çözümünü de artık yani bilenler varsa hatta bakın şu anda burada gözüküyor. Arkadaşlar bunun sorunun çözümünü bilen varsa yani bir yardımcı olursa yorumlarda sevinirim. Yani yapacak bir şey yok artık buna. Ama eğer sorunu bilip de yani bilenler varsa sorunun çözümünü yorumlarda yazarsa sevinirim. Bu videomuz da buraya kadardı. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.